Deniz'i aslında henüz tanımlayamadım. Herkes tuhaf diyebilir benim için, değişik diyebilir. Herkes asi diyebilir. Her zaman bir aykırılığım vardır. Ama kendimde sevdiğim ve en güvendiğim özellik üzülmekten korkmuyor oluşum. Hayatta ne yaparsam yapayım sonucundan hiç pişman olmam. Bu da benim birçok problemle başa çıkmama sebep oluyor. Söyleyeceğim tek şey, Deniz kafasına koyduysa yapar. Kötü patron insanı iş sahibi yaparmış. Kinaye bir tarafa, her zaman çalışmak hayattaki ilk felsefemdir. Herkes Deniz tuhaf diyebilir ama Deniz çalışmaz diyemez. En son çalıştığım firmada da bu şekildeydi. Fakat en doğru şekilde çalışmak ve çok çalışmak bazen bazı insanların hoşuna gitmiyor. Bu nedenle problemler çıktı. Daha sonrasında firmada çok zor koşullarda çalıştık. Güzel arkadaşlıklar edindik. Bir zaman sonra arkadaşlar gitmeye başlayınca dedim ne oluyoruz? Beni ciddi bir boşluğa düşürdü. Kimse kalmamıştı çünkü etrafımda. Birlikte anlaşabildiğin ekiple çalışmak her zaman çok daha iyidir ve mutlu gidiyordum. Arkadaşlarım gittikten sonra neredeyim ben, ne yapıyorum dedim ve bir daha başkasının yanında çalışmamak üzere ayrıldım. Bir süre ailemle devam ettim. Daha sonrasında farklı sektörlerden talepler gelince Deniz bize rezistans lazım. Deniz burada da bize yardımcı ol. Daha sonrasında insanlar bana neden sen kendin bu işi yapmıyorsun diye sormaya başladılar. Ben de aynı soruyu kendime sordum. Neden ben yapmıyorum? Fikirler aldık, konuştuk, tartıştık, ayrı fikirler oldu, destekleyenler oldu. Fakat bir gecede N D K Rezistans'ın temelleri atıldı ve çalışmalara başladık. Daha sonrasında insanlardan iyi yorumlar da aldık, kötü yorumlar da aldık ama bunlara karşı benim tek duruşum Deniz sen bunu yapabilirsin oldu. Biz ne üretiyoruz? Biz hayatın aslında her alanında karşılaşabileceğimiz, çok farklı sektörlerde, çok farklı şekillerde kullanılan rezistanslar üretiyoruz. Bu ürünleri üretirken de hedefimiz doğru ürünü samimi ve güven dolu bir şekilde sunmak. Bazen müşteriyle iyi diyalog kurup yanlış ürünü verebilirsiniz. Bu bir kopukluktur. Bazen müşteriyle iyi iletişim kuramazsınız ama doğru ürünü verirsiniz. Bu da bir kopukluktur. Bizim hedefimiz bu kısımları tamamlamak. Bu süreçte müşteri karşılamadan başlar, tahsilat hatta satış sonrasına kadar devam eder. Bu soruyu benim hedeflerim ve şirketin hedefleri olarak iki farklı şekilde cevaplayabilirim. Benim hedeflerimin en başında sektörde az bulunan kadın girişimciliğin sürekliliğini sağlamak. Daha sonrasında aa evet mutlu personel ve mutlu şirket olabiliyormuş dedirtmek. Bana güvenip bu süreçte yola çıkan arkadaşları ve daha sonrasında bize katılan arkadaşları mutlu görmek istiyorum. Firma için ise yurt içi ve yurt dışında güzel projelerle daha ileride görmek istiyorum. Yarın bir gün bu söyleşiyi tekrarladığımızda son hedefimize yine gelmemiş olacağız. Çünkü her hedefimizden sonra bir hedef daha ekleyeceğiz üstüne ve bunun sonu hiç gelmeyecek. Daha yolun çok başındayız fakat ilerleyen süreçlerde N D K bir marka olacak ve hayatın her alanında karşımıza çıkacak.